Merhaba değerli izleyenler. Bu hafta kapitalist modernist aklın dünyayı ulus devlet eliyle cehenneme çevirme halini, sözde çözüm olarak sunulan seferberlik kavramını ve toplumsal aklın seferberliğini tartışacağız. Evet, seferber olmak lazım. Tüm insan ve toplumsallığının zamanın geldiği anda yaşanan haksızlık ve çözümsüzlüğe karşı bütünsel olarak insani, toplumsal ve ekolojik sorunlar karşısında seferber olması, dur deyip evrensel özle inşa olması ve inşa etmesi lazım. Savaşlar, yıkımlar, yok etmeler ve bunun ölüm teknolojisi, ozon tabakasının delinmesi, iklim değişimleri, ekolojik sistemin talana karşı sürekli yıkımı, doğanın ve yaşamın an ve an sos vermesine karşı seferber olmak lazım. Bu ahlak ve politikası olan hepimizin doğa ve toplum dürtmeleriyle vicdanında uyanan temel çağrı ve her birimizin ortak duygu, düşüncesidir. Peki böyle mi oluyor? Oluyor mu? Tabii ki oluyor. Tabii ki insan ve toplumsallığı evrenin vardığı muhteşem varlıktır. Tabii ki doğanın dile ve eyleme bürünen halidir. Tabii ki kendini var eden koşulların ve sistematiğinin bu vahşi gidişinin farkında ve bu derinden gelen çağrıyı seziyor, hissediyor, duyuyor. O halde neden çözüm gelişmiyor ve neden çare oluşmuyor? Gelin inceleyelim. Bakalım bugünün dizayn ve yürütücü aklı Google seferberlik için ne diyor? bir. Bir ülkenin silahlı kuvvetlerini savaşa hazır duruma getiren ülkenin ekonomisini, yönetimini savaş gereklerine uyacak duruma sokan hazırlıkların ve önlemlerin tümü. iki. Bu önlemlerin alındığı ya da savaşın sürdüğü dönem silahlı kuvvetler, savaş, özel bir ulus devlet ekonomisi, yönetimin savaş gereklerine göre planlanması, bu noktada önlemler alındığı ya da savaşın sürdüğü dönem. Bu tanımlar sorunun ta kendisi. Sorunun oluş ve akış gerçekleri. Problemi oluşturan ve yürüten zaten bunlar. Sorun çözüm olarak sunulmakta ve insan ve toplumsallığının doğal evrensel duygu ve düşüncesi aldatılmakta, kandırılmakta ve yanlış yönlendirilmekte. Hakikat boğdurulmakta. Yani iktidar yine iş başında. Seferberliği kendi konforuyla biçimlendirmiş ve zihinlere nakşetmiş. Ama Kürtleri yok edememiş. Kavramları bulan ve toplumsallaştıran tarihin ilk halklarından olan Kürtler şahsında hala ayakta ve öncülük ediyor. Şimdi öz itibariyle seferberlik ne? Toplumsallık bu kavramı neden icat etti ve nasıl kullanıyordu? Günümüze doğru nasıl böyle bir tanım hali aldı diye tarihsel olarak bakalım.
Ulus devletler ve iktidar evveli, ki bu insanlık tarihinin yüzde doksan sekizini oluşturuyor. Neydi bu seferberlik? Kavram kökü Arapçadan sefer kökünden gelen safar, uzun yol, yolculuk, yürüyüş anlamına gelmektedir. Seferin kökü de buradan geliyor. Ardına gelen ber ekiyle sefer yapanlar anlamına geliyor. Etimolojik olarak izlediğimiz kavramımız toplumun yürüyüş hali, toplumun yeni yollar bulma durumu, ortak yürüyüş anlamlarına geliyor. Toplumsal hafızada da uyandırdığı bilinç, tüm toplumsal kesimin bir sorun karşısında çözüm yaratması ve ortak hareket etmesidir. Savaş, kıtlık, doğa felaketleri, coğrafyanın yaşamaya uygun olmaması veya kendini yaşatma olanakları azaldığında, yani varlığı tehlikeye girdiğinde toplumsal akıl sorunu tespit eder ve ortak bir çözüm yolu bulur. Bu çözümü hayata geçirmek için de direnir, mücadele eder. Ortak duyguyla varlığı tehdit eden ortak soruna karşı ortak mücadele. Seferberliğin toplumsallıktaki halidir. Seferberlik bir yaşamı yeniden özüyle inşa etme durumudur. Sefer kavram kökünde olduğu gibi felakete götüren yoldan vazgeçme, bu gerçekliği tespit etme, buna yol haritası belirleme ve yeni yol bulma, ortak yol tutturma. Seferberlik menzil ve yürüyüşü belirlenen komünal yürüyüştür. Güncelde Kürt halkına karşı dört bir yandan yürütülen soykırım savaşı ve ona karşı seferber olan bir Kürt özgürlük mücadelesi var. Soykırım savaşında düşmanı da ihanetçisi de olabildiğine erkektir. Bu saldırı erkek aklın süzgecinden geçmiş, iktidar için tüm değerler ayaklar altına alınmıştır. İktidar için pazarlanmayacak hiçbir değer yoktur bu akla göre. Bunun karşısındaysa kadın kurtuluş ideolojisiyle seferber olan bir mücadele. Devletlerin aklıyla savaş çığırtkanlığı yok edici bir seferberlikten bahsetmiyoruz. Tam tersine varlığımız tehdit altındayken ortak duyguda birbirini hisseden pratikten, yani fiziki mesafeler ne kadar çok olursa olsun aynı yolda yürüyebilmekten, yoldaş, seferber olabilmekten bahsediyoruz. Erkek iktidar aklının yok edici seferberliğine karşı toplumsal aklın varlığı koruyan, üreterek çoğaltan, inşa eden seferberliğinden bahsediyoruz. Şimdi Önder Apo'nun yol göstermesiyle devam edersek, sorun tespitini beş bin yıllık eril erkeksi zihniyette bütünleyen Önder Apo, çözüm olarak çok net sunuyor.
Jin ve Jiyan'ın kadın ve yaşam olmaktan çıktığı koşulların toplumun çöküş ve çözülüşünü yansıttığını hep söylüyoruz. Bu gerçekliği çözmeden ve özgürlük yoluna seferber etmeden adına devrim, devrimci parti, öncü ve militan diyebileceğimiz unsurların rol oynayabilmeleri düşünülemez.
Genişletilmiş olarak sorun, güncel hegemonik yaşam sistemi olarak adlandırılan kapitalizm ve üç ayağı olan ulus devlet, endüstriyalizm ve kapitaldir. Tüm insanlığın bu sorun mekanizmasına karşı seferber olması da insan için onurun, ahlaki ve politik gerçekliğin temel gerekliliğidir. Bunun da yolu, yürüyüşü belirlenmiştir. Kapitalist moderniteye karşı demokratik modernite, ulus devlet yerine demokratik ulus, endüstriyalizm yerine ekoendüstri ve kapital yerine komünal ekonominin seferberlik ruhuyla örülmesidir.
Biz çok fazla şey istemiyoruz. Sorun iktidar sorunu, sorun bazı güçlerin çıkarı sorunu. Çözüm için birkaç şey söyledim. Demokrasi ve barış için gereken yapılmazsa birbirlerine girecekler. Ben karışmıyorum, ben söyleyeceğimi söyledim. Bir ağır tecrit hükümlüsü ancak bu kadar yapabilir. Mektubumun özü budur. Gereken adımlar atılmazsa halk kendi pozisyonunu alacak. Halkımız kendisini seferberlik konumuna getirmek zorunda.
İşgale ve ihanete karşı seferber olmanın ciddiyeti ortadadır. Bu savaş Kürt-Türk savaşı olmaktan öteyedir. Onlarca NATO ve Avrupa devletlerinin sessizliğiyle, silah pazarlarıyla açıktan desteklediği Türk devleti kapitalist modernitenin safları iken Kürdistan ve dostlarının safı demokratik uygarlığın saflarıdır. Tüm saldırıların karşısında kendi demokratik uygarlıklarını kurma mücadelesi an ve an örülüyor.
Hiçbir demokratik çözüm ve barış arkasında bir halk ve güç durmadıkça başarıya ulaşamaz, hatta ciddiye bile alınamaz. Gerçek bir barış ve çözüm ancak bunu sağlayacak güce, disipline ve yönetime sahipse mümkün olabilir. Bu duruma ulaşmak için alan çalışmaları, birlik düzenlemeleri, mevzilenmeler, olası saldırılara karşı aktif ve sonuç alıcı eylem planları, lojistik ve her türlü gizli çalışma düzenleri, doğru ve yeterli bir komuta düzenlemesi, tüm bu çalışmaların başarısı için güçlü bir eğitim, yoldaşlar arası saygı ve sevgi yüklü bir yaşam ortamı, özgür yaşamı yaratmak ve barışı gerçekleştirmek için öncelikle kişiliklerde yaratıcı bir rekabet seferberliği, tutarlı ve kabul edilebilecek samimi bir öz eleştiri için başarıyla yerine getirilmesi gereken en temel görevlerdir.
Başta Kürtler ve örgütlenmeleri olmak üzere tüm insanlığa nasıl seferber olunacağını ifade etmiştir. Bugün Kürdistan'ın her parçasına yönelik saldırılar en üst boyuta çıkmışken ortak duyguda varlık mücadelesiyle seferber olmak, yok etme savaşına karşı iradeyi var kılmak, her parçadaki mücadeleyi hissetmek ve her neredeysek bu direnişe elden geldiğince destek olmak bu sürecin seferberliğini ifade eder.
Kürtler eğer son derece stratejik bir öğe haline gelen coğrafya, tarihsel zaman ve toplumsal özelliklerini Orta Doğu'da demokratik uygarlık lehine seferber edip başarırlarsa, kendileriyle birlikte komşularına ve insanlığa en büyük iyiliği yapmış olacaklardır.
Bu hafta iktidar aklının seferberliğine karşı toplumsal seferberliği inceledik. Haftaya görüşmek dileğiyle. Güzellikle kalın.